Şimdi bu Antalya tatilimin 3. günü itibariyle gözlemlediğim bir konu oldu benim arkadaşlar. Şimdi kıyıya paralel konuşlandırılmış duba alanlara kıyıdan erişim noktasında pek çok arkadaşın yani bayağı bir efor sarf ettiği şeklinde özetleyebileceğim bir konu var. Şimdi bu noktada benim tecrübelerime istinaden bazı açıklamalar yapmam gerekirse. Şimdi arkadaşlar her bölgede yüzme stilinizin işte bu dalga özellikleri gibi konular dikkate alınarak ona göre bir yüzme stili benimsemeniz gerekiyor. Yani sizin belli bir salt bir sabit bir yüzme stiline sahip olmanız her yerde aynı sonuçları doğurmaz. Yani eğer çok profesyonel bir yüzücü değilseniz tek bir stille yani oldukça efor sarf edersiniz. Her bölge farklı dalga özellikleri sunuyor. Dalga genliği karakteristiği var. Mesela Antalya Körfezi bölgesi biliyorsunuz oldukça geniş bir körfez alanı ve işte bu rüzgar etkilerine vesaire gibi konulara dikkat alındığında kıyıya dalga genlikleri oldukça yüksek genliklerde vuruyor. Yani bu yönü itibariyle ele aldığımızda benim yüzme stili olarak önerim yani bu tip alanlarda yüzüstü yüzme bildiğimiz normal yüzme stilinden ziyade sırt üstüne yakın işte bir araba koltuğunda oturur pozisyonda şekilde özetleyebileceğim bir pozisyonda ve ellerimizi de ters sirkülasyon hareketi şeklinde ele alarak hedef işte duba bölgelerine ilerlemenizin hem zaman açısından hem de efor açısından sizlere çok daha faydalı bir noktada yer alacağını ben belirtmek istemekteyim. Dediğim gibi yani her bölgede mesela burada bu tarz bir yüzme stili sizi eforsuz bir şekilde hedefinize ulaştırırken veya başka bir bölgede aynı stili ele almanız sıkıntı yaşamanıza sebebiyet verebilir. Bunu da söyleyeyim yani. Yani burada işte tekrar diyeceğim gibi dalga yönü, dalga yapısı, bu tip konulara dikkate alarak yüzme modelinizi seçmeniz gerekiyor. Herkese iyi günler dilerim.